Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün parkta gezeceğiz. Offroad yapacağız. Şimdi gidiyoruz. Böyle parkı göstereyim. Sonra oradan kayacağız. Şurada bir yer var ama şu an gözükmüyor. Gözükmüyor gerçekten. Şimdi aşağı iniyoruz. Allah Allah Allahu Ekber. Oh, titredi arkadaşlar. Kameraya bakamadım. Çünkü zordu bayağı. Oradan inmeyeceğiz. Çünkü bayağı zormuş. Şimdi şuradan bir girelim. Ağzını iç. Allah, gidiyorum ha. Gidiyorum, gitmiyor. Allah. İneyim ben. Oğlum. Tekerli bisiklet sürmek çok zor. Burası bizim bir parkurumuzdur arkadaşlar. İniyoruz. İndik. Arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, tek başınıza da oynayabilirsiniz aslında. Arkadaşa gerek yok. Benim hiç arkadaşım yok ama ben işte bisikleti alıyorum. Bizim atış alan pide var. Orası bizim. Oradan oraya da kurye bizi alıyor. Getiriyor. Bisikletimi de alıyorum. Arkasından getiriyorum. Sonra da işte böyle oluyor. Keşke kardeşimi çağırsaydım da beni çekseydi. Arkadaşlar bir durun. Ben gidiyorum, ağzına edeyim. Arkadaşlar, şu an frensiz. Şu fren çalışmıyor. Gidiyor. Hadi bismillah. Döndük. Dönmeyi başardık. Merdiven inecektim de. Fren de tutmuyor. Sahile de inilmez. Şöyle söyleyeyim mi? Bakayım, çok titriyor ama lan. Arkadaşlar, titremeye devam etsin. Hadi ineyim ben. Ya da burada inmeyeyim ya. Gideyim şuradan. Güvenlikler beni inşallah durdurmaz. Buradan dönelim. Gidiyoruz. Allah. Vites ağır olduğu için gidemiyorum. Allahu Ekber. Allah. Allah. Ve geldim.
Koltuk da bozuk. Yan dönüyor falan. Şimdi merdiven ineceğiz. Ama dikkatli olmam lazım. Çünkü bir elimde kamera. Bir elimde şey var. Yok ya, ya da denemeyeyim. Ya arkadaşlar şöyle olur mu? Bir kamerayı durduracağım şimdi. Bekleyin. Şuraya koyacağım. Ya da şuraya koyarım. Siz beni inerken izlersiniz. Bir bakalım nasıl olacak. Yok arkadaşlar, öyle denedim, olmuyor. Şimdi böyle gidelim. Sonra camiye çıkalım. Drift atalım azıcık. Şimdi böyle gidelim. Vitesi hafif yapmam lazım. Vitesi hafif. Canavar gibi hafif yapacağım. Şu an çok hafif. Tersin çıkıyoruz da böyle bile zor. Ben nasıl bir yokuşa geldim? Aslında iyi. Arkadaşlar Koreli bisiklet çok iyi. <laughs> %10 biraz küçük. Bu yeni başlangıç bisikleti. En ucuz dağ bisikleti diyebilirim. Çünkü en ucuz. 10.000 TL. Ama gerçek pahalı da dağ bisikletlerine karşı biraz hafif. Az. Şimdi arkadaşlar ben biraz dinleneceğim burada. Dinlendikten sonra açarım. Arkadaşlar bisikletim burada. Karşıda çok güzel bir manzara var. Göstereyim size. Bakın. Böyle sanki ama kamerada çok belli olmuyor. Şimdi bisikleti göstereyim. 26 jant. Ama çok bir bilgim yok ama bence çok iyi. Hidrolik. Yok lan, bu ne lan? Hiçbir şey. Şimdi devam edelim. Devam ettikten sonra camide gezelim işte ya. Camide biraz trip atarız. Bakalım nasıl kameracı bulabilecek miyiz? Kaç dakikalık olmuş? 5 dakikalık. Ben sabahtan beri çekiyorum. Bir uzun olmadı. 10 dakikalık çekmeyi düşünüyorum. Şimdi 10 dakikalık çektikten sonra biraz vites şey yapalım. Biraz vites şey yaptım. Arttırdım. Ah, çıktım.
Arkadaşlar dededen kaçalım. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Amcam ağzına sıçayım. Dayıdan kaçtık arkadaşlar. Çünkü camide bisiklet sürmemize kızıyorlar. Bir bakalım, deneyeceğiz. Dayı bir gitsin. Dayı gittikten sonra bakalım. Dayı git hadi ya.
Oğlum, BİM varmış, nerede?
BİM yukarıda.
Yukarıda mı?
Aha.
Bayağı yukarıda mı?
Yani burayı düz git. Allah, ben yol tarif ettim. Şimdi dayı da abdest alıyor. Ben orada bisiklet süreceğim. Bazıları